Bu arada Yüzüklerin Efendisi izledim hayatımda ilk defa. İlk filmini. Kötü. Overrated. Net overrated. Yüzüklerin Efendisi overrated'tır. <laughs> Oğlum ne linç atıyorsunuz? Ne unfu abi, şaka mısınız? Abi çocuk musunuz ya?
Cypher, bro, come mid with us. We need your camera.
Kına hoş geldin. Önce kutlu olsun. Tamam, kötü değil ama overrated.
What? Can camera, yeah.
Overrated.
I will dog camera.
Dönemi döneminden benim izlediğim tarihte overrated yani. Dönemi falan bilmem ben, ona göre yorumlamıyorum. Yani iki bin birde çek-, iki bin birde mi çekilmişti? Öyle bir şeydi galiba, değil mi? Öyle bir yorum yapayım.
Info, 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 fast info.
Ee, ilk filmine göre yorumluyorum.
Default, default, default.
Parantez içinde.
Heaven, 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 heaven.
Diğer ilk filmini izlemedim.
I can't see.
What the fuck? No, nasıl bir linç yedim ya şu an? Pardon.
Vandal atayım de.
One more time, but they have a lot of ults.
Nasıl bir linç yedim lan? Overrated dedik diye. Pardon abi, özür dilerim. Yayın yapmayı da kapatayım istiyorsanız.
İkisi de vandal atayım. Cüneyt.